Ben bir sırra sahibim, itiraf etmeliyim. Çok uzun zaman önce çocukluğumda sahipsiz bir sokak köpeğinin başını okşarken ellerim, sessiz, yalnız zamanlara saplıydım. Çığlıklar ve kalabalıkların ta içinde kimliksiz gölgelerin boynuna asılıydım. Ayaklarımın altında bir şehrin kalbi atıyordu. Kırlangıç dolu bir gökyüzü seriliydi başımın üzerinde. Ben o zamanlar komşu apartmanların zillerine basıp kaçacak kadar yaramaz, nüfus sayımlarında sokağa çıkma yasağını delip yol kenarlarında oynayacak kadar devlete asi, belediye otobüslerine, banliyö trenlerine biletsiz binecek kadar kaçaktım. Yamalı pantolonum, yırtık ayakkabılarım vardı. Ama olsun. Ayaklarımın altında bir şehrin kalbi atıyordu. Kırlangıç dolu bir gökyüzü seriliydi başımın üzerinde. Güçlüydüm çünkü benim sabahı uyandırmadan işe giden babam vardı. Babamı işe gönderdikten sonra Allah'ın huzuruna çıkan annem vardı. Güçlüydüm. Her istediğimde güneşi toprağa gömüp akşama boyuyordum gökyüzünü. Kazağıma ilişmiş kedi tüyleriyle eve dönüyordum. Buruşuk sabahların sonrasında her akşam alnımdan öpmeye yeminli yıldızlarım vardı. Üzerindeki kurt deliğinden içeri akıtılmış cıva ağırlığıyla sırtıma tutunan bir fındığın korumasındaydım ben. Her gün veresiye alınan altı ekmeğin yoksulluğu ile suçluluk duyarken bir yerlerde bir çocuk cezalıydı tek ayak üstünde dikili. Genç kız cezalıydı odasında kilitli. Atlantis cezalıydı sular altında gizli. Oysa ben kelepçesiz, prangasız, özgürce dolanıyordum işlediğim suça rağmen. İhtilal sonrası yılların, apartman ve gökdelenlerin, boş arsaların namusunu kirletmediği zamanların bazen ezik, bazen hoş hatıraları ile yaşadım bunca yıl. O zamanlar ki hiçbir vazonun misafir etmediği çiçekler benim için açardı sonrasında. Saçları beyazlardı kara hindibaların. Benim suçlu hallerim tam da o an başlardı. Gökyüzünde paraşüt gibi uçuşurdu beyaz tüyler. Çocukluğum her gün bir nar ağacından düşerken hayatı bir bayrak direğine asıp gitmek geçerdi içimden. Sabahın doğuşunu göz kırpmadan izlerdim. Tıpkı bir ressamı resim yaparken izliyormuş gibi. O günlerde sabahı en güzel resmeden ressamın Allah olduğuna karar verdim. Allah'ı çok severdim ancak aynı suçu her işlediğimde korkumdan yorgan altına girerdim. Suçluyum ki o günlerden bu yana zaten beyaz paraşütler küskün uçarlar üzerimden.
İtiraf etmeliyim. Bu yük canımı benden aldı. Zaten çok az zamanım kaldı. Çocukluğumda çimen giyinmiş arsalarda beyaz topa dönüşmüş çiçek kömeçleri vardı. Yanımda suç ortağım, rüzgarın nefesi ve kuş kanatları vardı. Köşe başlarında sanki beni izleyen devletin adamları vardı. Suçum yüzlerini üfleyip kara hindibaları saçsız bırakmaktı.